Bir yumruk ki Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Sadece bir yumruk değil çünkü efendim, bir kadına hem de bir öğretmen kadına atıldı. Görev yaptığı okulda koridorda yürürken velisinin saldırısına uğradı. Sırf çocuğunu uyardığı için 37 yaşındaki kadın öğretmeni yumruklayan o zanlı tutuklanıp cezaevine gönderildi. Hırsızlıktan kasten yaralamaya kadar çok sayıda suç kaydı vardı.
Bir insan insana bunu yapmaz. Bir erkek bir kadına bunu hiç yapmaması lazım.
Emekli öğretmenim. Kahroldum. Kahroldum. Yapılmamalıydı.
Çocuğunun uyarılmasına kızan veli okulu bastı. Tek kelime bile etmedi. Kadın öğretmenin suratına yumruk attı. Bir eğitimciye uygulanan bu şiddet Türkiye'yi ayağa kaldırdı.
Kınıyoruz, üzülüyoruz.
Akran zorbalığı nedeniyle sömestr döneminde İstanbul Sarıyer'deki Profesör Ali Kemal Yiğitoğlu Ortaokulu'na nakil olan bir öğrenci yine akran zorbalığı yapıyor diye öğretmen tarafından ikaz edildi. Ama o öğrenci iddiaya göre bana nasıl davranacağınızı öğreneceksiniz tehdidinde bulundu. Durumu haber alan baba Ali Çarık hayli öfkelendi.
O veli okula geldi, yukarı çıktı. Yanında oğlu da vardı. Öğretmen bu mu diye sordu. Onay alınca da sertçe bir yumruk attı.
Gözlerinin önünde olmuş maalesef. Çocuk daha da etkilendi.
Dehşet verici. Keşke olmasaydı.
Öğretmen aldığı darbeyle dolaplara çarpıp yere yığıldı. Sesi duyan meslektaşları yardıma koştu.
Bunu yüz bulanlar, buna cesaret edenler gittikçe artıyor. Yani çok etkilendim.
Sınıf öğretmenimizdi kendisini. Bulunduğum site içinde bir hastaneye geldi. Kendisini de gördüm. Hiç iyi bir durumda değildi.
Darp raporu alan 37 yaşındaki kadın saldırgandan şikayetçi oldu. Şiddete bakanlar da sosyal medyadan tepki gösterdi. Şüpheli kısa sürede gözaltına alındı.
Öğrenciler de okulda eylem yapıyorlar. Çoğu kağıtların üzerine yazılar yazdılar ve şu anda bahçede hocalarına destek oluyorlar.
Şüpheli ifadesinde oğlum baba beni kurtar deyince o sinirle vurdum dedi. Mart ayında okuldan şikayetçi olduğu öğrenilen ve hırsızlık, kasten yaralama ve kötü muameleden suç kaydı olan veli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Yargılanma sürecinde de aynı şekilde bu kişinin yani hapis cezası almasını istiyoruz.
Yargının durumun tekrarlanmaması için bu durumun yani adaletin yerini bulmasını istiyoruz.